Herkese yeniden merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlerle birlikte şu anda elimde görmüş olduğunuz bu kutudaki ürünleri inceleyeceğiz. Hepsini yeni aldım fakat sadece içlerinden bir tanesini deneme şansım oldu. Diğerlerini henüz ben de denemedim. Ama farklı farklı böyle yeni yeni ürünler var. Hep birlikte ürünleri inceliyor olacağız. Ben ürünleri incelemeye başlamadan önce eğer hala değilseniz şimdiden kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve hazırsanız ürünlerimizi incelemeye başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi büyük bir sepet ve içinde 10'a yakın, belki ondan fazla sayıda ürün var. Ama şöyle en üste koyduğum ürünle ben anlatmaya başlamak istiyorum. Aveeno markasının şöyle bir rahatlatıcı bakım losyonunu aldım. 300 mililitrelik bir ürün. Normal fiyatı vücut losyonlarına göre bence bir tık fazlaydı. Ama dene bundan satın aldım. O yüzden de bir tık daha uygun aldım diyebilirim. Merak ettiğim bir üründü bir süredir. Çok kuru ciltler için olarak geçiyor. Onarıcı bir bakım özelliği var. Çok kuru ciltliyseniz tercih edebilirsiniz. Cildinizde kuruluğa bağlı olarak bir kaşıntınız varsa da bunlara iyi geldiğini ve cilt bariyerini onardığını söylüyor. Hassas cilt tipleri için uygundur. Dermatologlarla birlikte geliştirilmiştir. Parfüm içermeyen bir ürün. Dolayısıyla hassas ciltler için zaten uygun olacaktır. İçerisinde probiyotik üçlü yulaf kompleksi ve şia yağı bulunuyormuş. Shea zaten vücut nemlendirmek için gayet güzel bir yağ. Bence bunu da biliyorsunuzdur. Henüz denemedim ama şu anda videoda sizinle bir açıp minikten test etmek istiyorum. Denemek istiyorum. Şöyle bir elimin üstüne sıkıp yapısına bakacağım. Şöyle kapağını çevirerek açık duruma getirdim. Çok sıkmak istemiyorum minikten <laughs> deneyeceğim için. O yüzden böyle yavaş yavaş bastırdım. Çok az elime alıyorum. Şöyle bir yayalım. Kokusuna bakıyorum. Böyle hafif süt kokusu gibi, yulaf kokusu geliyormuş gibi. Ama asla parfümlü ve abartı bir kokusu yok. Nemlendirme olarak da şunu söyleyebilirim. Şu anda süreli 20 saniye falan oldu. Direkt emildi ve asla yapış yapış değil. O yüzden sevdim. Yaz kış gayet kullanılabilir. Bunu beğendim. Şimdi gelelim ikinci ürüne. Yine şöyle bir sepeti minikten göstermek istiyorum. Uzun süredir yine istediğim ve bir ay falan oldu sanırım alalı. Bayağıdır istediğim bir üründü ve bir ay oldu alalı. Şöyle bir ürün. Nuxe'un kuru yağı. Bunun iki farklı çeşidi vardı. Bir tanesi sarı pakette olan, bir tanesi de bu pembe pakette olan. Yanlış hatırlamıyorsam kokularında farklılık var olarak hatırlıyorum. Şöyle de bir kağıdı vardı. Yani şu şekilde geliyor. Buradan da bilgi verebilirim size. Çok amaçlı kuru yağ olarak geçiyor ürün. Bendeki şu an 50 ml farklı boyutları var. İçerisinde 7 tane değerli yağ bulunuyor. Bunlardan en başta onarıcı özelliğiyle argan yağı geliyor. Bir diğeri de nemlendirici özelliği olan tsubaki yağıymış. Bu şekilde 7 tane yağ içeriyor.
Ferah, narin ve çiçeksi bir kokuya sahip. Kullanım önerisi olarak da yüz, vücut ve saç için kullanabilirsiniz diyor. Şimdi birkaç defa deneme fırsatım oldu. Hem saçımda hem vücudumda denedim. Normal saç yağları gibi asla düşünmeyin. Saçınızı asla ağırlaştıran ve böyle vıcık vıcık yağlanmış gösteren bir yapısı yok. Ayrıca saç parfüm falan kullanmayı seviyorsanız bence hepsi bir arada çok güzel bir ürün. Çünkü hem o saçınızın bakımsız görüntüsünü alıyor, hem onarıyor, hem de aynı zamanda çok çok güzel kokuyor. O yüzden saç için çok sevdim. Vücut için de çok güzel. Yağ olduğuna bakmayın. Zaten kuru yağ. Yani normal bir yağ gibi beklemeyin, öyle söyleyeyim. Asla vıcık vıcık değil, yağlı gibi bir his bırakmıyor. Az önce elimi hemen nemlendiren ama asla yapış yapış bırakmayan şu losyon gibi. Bunu da sürdüğünüz anda hemen emiliyor ve vıcık vıcık yağlı bir görüntü olmuyor. Yani güneş yağı sürmüşsünüz gibi olmuyor mesela bacağınızda, kolunuzda. Koku vermesi de kokusu çok güzel. Çok uzun süredir <laughs> istiyordum. Ama gerekli mi değil mi bilemiyordum. Böyle kendimi bir sorguluyordum. Artık dayanamadım, dedim ki alıp denemem gerekiyor. Bu da bu şekilde çok amaçlı bir yağ. Hızlıca üçüncü ürünüme geçiyorum. Sephora'nın şöyle bir exfoliating ve smoothing olarak geçen vücut peelingli, yani peelingli sabununu aldım. Vücut sabunu. Peelingli vücut sabunu. Şöyle birkaç tane çeşidi vardı. Ben çilek kokulu olanını aldım. Çünkü çileğin daha güzel kokacağını <laughs> düşünüyorum. Üzerine bakıyorum. Önemli olarak söylemem gereken bir şey var mı size diye. Ürünü kullandıktan sonra cildiniz %95 oranında daha pürüzsüz oluyormuş. Böyle bir yazısı var. Kurutmayan bir formülü varmış. Aynı zamanda işte nemlendiriyor. Öyle söyleyebilirim. Kokusunu da açıp şöyle bir bakmak istiyorum. Çünkü oradayken hiç açıp bakmadım. Neden bakmadım bilmiyorum ama içinden nasıl çıktığını da size göstereyim. Ürünümüz şu şekilde. Kokusu da gerçekten güzel. Böyle tanecikleri var minik minik. Bu şekilde de sabunlanmanızı yaparken, temizliğinizi yaparken peelinginizi de aradan çıkarmış oluyorsunuz. Normal bir vücut peelingine 200-300 lira vereceğinize ikisi bir arada bu ürünü daha uygun fiyata Sephora kalitesiyle alabilirsiniz. Ben kullanmadığım için kişisel bir yorum katmayacağım ama vaatleri bayağı güzel. Bir sonraki ürünüme geçiyorum. En sevdiğim markalardan biri. Videolarımı <laughs> izleyenler mutlaka bunu biliyordur. Isana markasının şöyle bir duş yağını aldım. Aslında bir duş jeli ama duş yağı olarak geçiyor. Çünkü daha çok yağ bazlı bir içerik. Dolayısıyla vücudunuzu hem temizlerken hem de nemlendirmiş oluyorsunuz. Yani bunu kullandıktan sonra duştan çıkınca ekstra bir nemlendirici vücut losyonu kullanmanıza gerek kalmıyor. Çünkü gerçekten güzel bir nem sağlıyor. Şöyle tuttuğumda şöyle minik bir boşluk görebilirsiniz. Bunu da bir yaklaşık 2 defa falan deneyimledim. Nem vermesi gerçekten güzel. İçerisinde argan yağı, portakal çiçeği özü bulunuyor. Cildinizi nazikçe temizler ve cildinizi bakımlı hissetmenizi sağlar.
Vegan bir ürün, pH'i ciltle uyumlu, ambalajı da %100 geri dönüştürülmüş plastikten üretilmiş. Bu bilgileri de vermiş olayım. Burada bayağı uygun fiyatlı bir ürün. O yüzden şans verebilirsiniz. Eğer çok kuru ciltliyseniz seveceğinizi düşünüyorum. Duşta bakımdan devam ediyorum. Şöyle iki tane daha duşta bakım ürünüm var. Hatta 3 tane var sanırım. Isana olanla devam edelim. Şöyle bir epilasyon köpüğü aldım. Bunun normalde kokusuz olanını kullanıyorum. Ama böyle bir şey yeni görünce denemek istedim. Yine bu konuyla ilgili de daha önce konuşmuştum. Isana'nın bu tıraş köpüklerini çok seviyorum. Ama yaklaşık 40-50 gibi fiyatları olduğu için, çok uygun olduğu için hiçbir yerde stok bulamıyorum genelde. Sade düz olanının stoğunu bulmuşken bunu da bulmuştum. O yüzden dedim ki bir de bunu deneyeyim. Üzerinde karpuz fotoğrafları var. Karpuzlu olduğunu düşünüyorum. Kokusu Dream Beach olarak geçiyor. Bu şekilde bulabilirsiniz. Karpuz ve ebegümeci çiçeği kokuluymuş. Cildinizi tıraşlamadan önce hasar vermemek için, tahriş etmemek için kullanabileceğiniz bir ürün. Dediğim gibi kokusuz olanı kullanıyorum. Çok memnunum. Formülasyon olarak aynı olduklarını tahmin ediyorum. Sadece bu kokulu versiyondur. O yüzden gönül rahatlığıyla önerebilirim. Şöyle bir duş köpüğü aldım. Dove'un bir ürünü. 10 kat yoğun köpük. Yani normal duş jeline göre 10 kat daha fazla köpük veriyormuş. Ve bir tık daha nemlendirme vaat eden bir ürün diyebilirim. Kullanmadan önce nazikçe çalkalayın. Köpük için iyice bastırın, uygulayın, durulayın. Yani çalkalıyorsunuz. Sıktığınızda buradan köpük şeklinde geliyor ürün. Ve duş jeli niyetine kullanabiliyorsunuz. Hem temizliğinizi sağlıyorsunuz hem de vücudunuzu nemlendiriyorsunuz. Normal fiyatları 200-250 arasında diyebiliyorum. Ben Trendyol'da bir kupon tanımlanmıştı. 50 TL'ye aldım. İhtiyacım var mıydı? Hayır. Ama duş jeli zaten sürekli kullanılan bir şey. Dolayısıyla böyle bir fiyata bulmuşken de yeni bir ürün denemek istedim. Bu da böyle. Birkaç tane sanırım kokusu vardı. Ben bu lacivert kapaklı olanını tercih ettim. Yine Isana'dan devam ediyorum. Farkında olmadan birçok Isana ürünü biriktirmişim yine. İlk defa gördüm bu ürünü ve hemen alıp video çekmek istedim. Isana'nın Superfood olarak geçen bir ürünü. %3,5 EHA içeriyor ve pembe greyfurt ekstratı içeriyor. Şöyle bir şey. İçerisindeki EHA sayesinde cildinize peeling yaparak cildi nemlendiriyor. Kullanım sonrasında cildiniz daha yenilenmiş ve bakımlı hissediyorsunuz. Normalde bu tarz ürünler duşta bakım ürünü gibi duruyor ama bu daha farklı bir ürün. Temiz ve kuru cildinize uyguluyorsunuz ve herhangi bir şey yapmıyorsunuz. Günlük olarak spreyi bacaklarınıza, kollarınıza sıkabilirsiniz. Komple vücudunuza uygulamadan önce minik bir alanda test etmenizi önermişler. Çünkü peeling işlemi yaptığı için bir tık daha böyle hassas ciltlere çok uygun olmayabilir. Çok hassas ciltliyseniz. O yüzden deneyerek alın ve aynı zamanda bunu kullandıktan sonra güneş koruyucusu da kullanmanız gerekiyormuş. Çünkü zaten içerisinde EHA asidi içeriyor ve yüzünüze de böyle bir ürün kullandıktan sonra zaten güneş kremini kullanmanız öneriliyor. Yine bunu kullandıktan sonra da vücudunuza mutlaka SPF'li bir ürün kullanın. İki tane birbirinden minnoş duran vücut spreyleri aldım. Bunların fiyatı çok çok uygundu ve ben kuponla aldığım için yine tanesi 15-20 TL civarında bir şeye geldi.
Avon'un ürünleri. Bir tanesi Aloha Monoi olarak geçiyor. Bir tanesi de Soft Vanilya olarak geçiyor. Vanilya ve sandal kokulu şu ürün. Kokusu bayağı güzel ama kalıcılığı ne kadardır bilmiyorum. Aldığımda şöyle bir iki fıs denedim kokusuna bakmak için. Çünkü internetten aldığım için kokusu nasıl hiçbir fikrim olmuyor. Bu da birazcık daha böyle kokonatlı. Yani ikisi de aslında çok yaz kokusu diyebilirim. Kalıcılığı yüksek olmasa da boyutlarından dolayı çantanıza atıp yaz boyunca kullanabileceğiniz çok harika yaz kokuları. Gerçekten koku olarak ben ikisini de beğendim. Bitince de tekrar muhtemelen alırım. Böyle bir denemem oldu bunları. Birkaç defa denedim. Herkesin öve öve bitiremediği, dilinden düşüremediği o deodorantı <laughs> göstereceğim. Rexona Clinical Deodorant, Clinical Protection şöyle. Normal deodorantlara göre 3 kat daha fazla koruma vaat ediyor. 96 saate kadar koruma vaat ediyor hatta. İçerisinde alkol bulunmuyor ve antiperspirant bir ürün. Şöyle, ben bu üründen alırken ikili şekilde almıştım. Birini birazcık kullanma şansım oldu. Kullandıktan sonra da size ürünü tekrardan yeni böyle bir paket elimdeyken göstermek istedim. Bence çok abartılmış bir ürün. Evet güzel ama normal ürünlerden 4 kat daha iyi olduğunu düşünmüyorum. Bir tık daha iyi olabilir, aynı olabilir. Kullandığınız ürüne göre tabii ki bu değişir. Ama bence abartılacak bir ürün asla değil. Fiyatına göre normal bir ürün. Yani indirimde alırsanız normal ama indirimsiz alırsanız bence fiyatını çok da hak etmiyor. Bu ürünün neredeyse 3'te 4'te 1 fiyatına kullandım ve bu üründen daha iyi olduğunu düşündüğüm deodorantlar var. Aldığım için tabii ki kullanacağım. Kötü demiyorum zaten. Ama bence fiyatına göre, yani ben fiyatına göre bir tık daha iyi bir performans beklerdim. Ama seveni çok. Kullanıyorsanız yorumlarınızı yazın. Ve bu videonun son ürünü. Kutumuzda tek bir <laughs> ürün kaldı. Le Petit Marseillais' şeftalili, böyle nektarinli şu ürününü aldım. Bu ürünün kokusu inanılmaz ferah, inanılmaz yaz kokuyor. Ve gerçekten böyle tüm banyo, ben duştan çıktığınızda tüm banyo buram buram şeftali kokuyor. Daha önce kullandım, çok memnunum. Temizlemesini falan zaten seviyorum. Bu markanın tüm kokularını seviyorum. Ama bu nektarinli olanı ayrı bir seviyorum. Eğer hiç kullanmadıysanız ve koku aşığı biriyseniz mutlaka bir şans verin. 250 ml olanını almışım. Muhtemelen bu indirimde diye bunu almışımdır. Genelde şey algısı vardır. Yani daha büyük boyutlar daha uygun fiyatlı gibisinden. Ama bu tarz kozmetiklerde indirim dönemleri çok değişken olabiliyor. Ben de muhtemelen bunu daha uyguna gördüğüm için küçüğünü almışım. Yoksa inanın büyüğünü alırdım. Çok seve seve kullanırdım. Şöyle bir açıp koklamak istiyorum videoyu kapatmadan. Gerçekten çok ferah, çok tatlı. Yani tatlı ama çok ferah bir kokusu var. Ne demek istediğimi koklamadan asla anlayamayacaksınız. Tekrar şöyle bir yaklaştırıyorum. Bence bir SS alın ve en yakın süpermarkete veya kozmetik marketine gidip Mutlaka bir koklayın. Evet, videonun sonuna geldik. Kutumuz boşaldı. Bugünkü ürünlerim bu kadardı. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Video ve ürünler hoşunuza gitmiştir. Aralarında herhangi biriyle ilgili sormak istediğiniz bir şey olursa veya merak ettiğiniz herhangi bir şey olursa yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma hala abone değilseniz lütfen videoyu kapatmadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok çok öpüyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.